O güzel masnularda o derece bir şirin süslemek ve tatlı bir zinet ve cazibedar bir cemali sanat var ki, nihayetsiz bir ilim ile iş görür ve her şeyin en güzel tarzını bilir ve sanatkarlığın cemali kemalini ve kemali cemalini zişuurlara göstermek ister ki, en cüz'i bir çiçeği ve küçük bir sineği ihtimamkârane, mahirane, sanatperverane, ehemmiyetle tasvir ve icat eder. Bu ihtimamkârane tezyin ve tahsin, bedahatle hadsiz ve her şeye muhit bir ilme delalet ve o güzellerin adedince bir saniye alimi zülcemal'in vücubu vücuduna şehadetler ederler demektir.